Peki kuşum bir tane şey demiştin. Kullanıldığımı bile bile yaşadığım ilişkiler var demişsin.
Var.
O zaman sen de mi kullanmış oluyorsun?
Galiba öyle oluyor ya. Ben de kullanmış oluyorum.
Çünkü canın istedi.
Ya da ben işte böyle sürekli bir sevgi açlığı, ilgi manyaklığı falan. O yüzden hani ya bile bile yaptığımız bin tane şey olmuyor mu? Hata olduğunu bile bile yaptığımız.
Oluyor tabii ki de.
Oluyor yani. Biri hayatına girerken ünlü insanların hayatına zaten giren herkes bir amaçla giriyor. Ünlülük de güzel memelere sahip olmak gibi, güzel kalçalara sahip olmak gibi ünlü olmak da çok seksi bir şey.
Tabii.
Aşırı seksi bir şey yani. Ben de gidip de ünlü birine bu arada hani o ününün verdiği seksilikten gidip yürüyebiliyorum.
Enteresan bir aura. Zaten o yani aura oluyor o insanlarda, ünlü olan insan. Her ünlü de yok ama bazılarında hani star ışığı dedikleri şey var ya, o doğru bir şey.
Oluyor yani hani garip, bir de çok dezavantajları da var. Yani sen zannediyorsun millet bana yürüyor. Bana kimse yürümüyor. Bana kimse yürümüyor. Ben millete yürüyorum. Millet korkuyor. İfşa edeceğim diye korkanı var. Karşılık alamayacak diye korkanı var. Bu karı deniyor ağzından şimdi ne çıkar küfür yer otururuz diye korkanı var. Ben yürüyorum, ben avlanıyorum. Sürekli avdayım.
Nasıl, ne diyorsun? Hani ben senden hoşlandım falan diye mi giriyorsun?
Kız ben senden hoşlandım mı kaldı ayol?
Ay ne bileyim ben, update et beni.
Ya yöntemleri var. Bazen işte hikayesini izliyorsun. Bazen gidip takip ediyorsun. Bin tane yöntem var.
Ha şeyden bir de insan sosyal medyada.
Ay ne yapacağım kız? Benim götüm evim yerimi mi görüyor? Hep konserdeyim. Şey gibi yaşıyorum oradan oraya. Sırtımda çanta.
Oradan tanıştığın insana nasıl güveniyorsun ya? Tanıdık mı oluyorlar?
Yani ünlü camiası.
Ha.
Bizdenler. Bizimkiler.
Bizimkilerden.
Bizimkiler. Bir de artık böyle eskisi gibi salak da yapmıyorum. Takip de etmiyorum. O da beni etmiyor. Kimse artık işte o.
Ha.
Tabii. Oradan afişe etmiyorum yani.
Şey magazine düşmesin diye.
Aa, magazinde artık benim yani dün haberi gibi bir şey oldu. Şimdi benim artık hep söylüyorum küfür etmemin ya da bir yerde alkollü yakalanmamın haber değeri yok ki artık. Bu böyle yani.
Doğru.
Bu kız da böyle.
Ve sen de çok büyük bir başarı o. Kendini olduğun gibi kabul ettirdin. Yani ben buyum kardeşim ve ben değişmeyeceğim dedin. Ve sen bu şekilde sevildin ve bu şekilde kabul ettin. Bizim evin deli kızı, çılgın kızı ya da.
En normalde benim biliyor musun? Bak
Biliyorum, biliyorum.
sektörün en normal kızı da benim.
En dobrası sensin çünkü de ondan.
Bak hep kendime şunu diyordum. Rol yaparsan bir yerde o rol patlar. Ve o zaman işte büyük sıçış o zaman olur. Ben böyle geleyim, seven sevsin, sevmeyen sevmesin dedim.
Ama bu senin zekan da. Şimdi sen gibi olan yok bu kadar dobra, kendini olduğu gibi ortaya koyan, bu kadar şey bir şekilde konuşan. Sen herkesten farklı bir şekilde çıktın. Oyunsuz çıktın, samimi çıktın, bizden çıktın. Yani herkesin gördüğü bizden çıktın. Çünkü biz de kendi kendimize arada bir küfür ediyoruz, şey yapıyoruz falan falan, hepsini yapıyoruz yani.
Herkes tabii ki.
Onun için de daha değişik bir yol çizdin kendine, kariyer planlaması yaptın yani.
İyi de oldu. Yani iyi de oldu.
Çok iyi oldu, onu demek istiyorum zaten.
Ve çok benden etkilenip kendi gibi olan yeni Z kuşağından bir sürü insan var bu arada. Şey yoktu.
Bayılıyorlar sana.
Sabah gerçekten şey yoktu ki millette böyle. Herkes aynı oturma kalkma biçimi. Hani böyle renkler her zaman var. Yıldız Tilbe mesela inanılmaz bir renk, üstüne başka bir renk yok. Gökkuşağı kadın yani. Ama yoktu yani. Herkes belli kurallar etrafında oynuyordu oyunu. Şimdi bir rahatlık
O sataşmalar vardı, bir şeyler vardı, daha değişik şeyler vardı. Bir rahatlık işte, samimiyet geldi. Ama bunda tabii ki senin çıkışın, senin bu samimiyetin, ondan sonra işte o pandemide de bir samimiyet doğdu.
bir yerde bir
Bu Instagram, pandemi demişim pardon, sosyal medyada da artık paylaşa paylaşa samimi olmak zorunda kaldılar. Yani öyle kendini yemez, içmez, kusmaz, sevişmez, hastalanmaz gibi göstermek yerine gerçekten her halini koyup onun iş yaptığını prim yaptı.
tabii.
Bütün Hollywood öyleydi biliyorsun.
Evet tabii.
Yani o programlarda bütün o saçma sapan şey, saçma sapan dediğim o komik şeyler yazıyor. Kendileriyle dalga geçiyorlar. Hepsi onları ezberliyor da çıkıyor. Gel biz de yaptırt bakalım birini. Eskiden yoktu. Şimdi olur.
Şimdi yiyor. Ya Cameron Diaz ağzıyla bira açıp kadın Jimmy Fallon'un programında geğiriyordu falan yani. Ben izliyordum. Allah'ım bizim ünlüler niye böyle değil diye izliyordum. Oldu. Çok şükür oldu. Rahatladık hepimiz.
Cameron Diaz'ımız.
Aa, şeyin karının ayak parmağı kadar boyun var ama.
Cameron Diaz, ben Cameron Diaz'la röportaj yapmıştım.
Aa.
Evet, Hollywood'a gittim. O ve Jennifer Lopez'le şey yapmak için röportaj. Çok güzel kadındı.
Cameron mı? Ben Jennifer Lopez'ciyim ama.
Jennifer de güzel ama Cameron daha samimi.
Aa.
İnan bana. <laughs>
<laughs>
Cameron sen gibi.
Ay Allah'ım öleceğim.
<laughs> Ay.